Sizden gelen sorular var. Özellikle en çok sorduklarınızdan bir tanesi, hamile olduğumu bilmeden ağrı kesici kullandım veya antibiyotik kullandım. Bir şey olur mu? Tabii bunların hepsine cevap vermek ya da bunun bir şey olup olmayacağını kesin olarak söylemek zor. Onu öncelikle belirteyim. Bizde ilaçların kategorileri vardır. Gebelikte kullanılabilirlikle ilgili. Gebelik kategorisi A demek, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yani gebelikte herhangi bir zararı gösterilmemiştir demek. B demek, hayvanlarda herhangi bir zarar gösterilmemiş, şimdiye kadar insanlarda bir zarar gösterilememiş, kullanılabilir demek genel olarak. C ise kar zarar dengesine bakarak eğer gebelikteki yararı zararından fazlaysa kullanın demek. D'yi kullanmıyoruz kesinlikle. X hiçbir şekilde bilinmiyor ve zarar verebilir deniyor. Şimdi elbette ki pek çok ilaç var ve bunlar gebelikte kullanmıyoruz. Yani gebe bir kadın bizim karşımıza geldiği zaman biz bunu o ilacı yazmıyoruz. Bunun anlamı bu. Ama sizin aldığınız bir tane ağrı kesici ya da iki tane ağrı kesici bilmeden çok bir anlam ifade etmeyecektir. Yani bunun için bu kadar telaşlanmaya, üzülmeye gerek yok. Elbette ki eğer gebelik planlıyorsanız aldığınıza, içtiğinize dikkat edeceksiniz. Bilmeden bir ağrı kesici aldınız, bunun bir zararı büyük olasılıkla olmayacaktır. Bir de şunu bilmek gerekiyor. Gebelikte çekilen röntgen veya kullanılan bir ilaç ya da herhangi bir teratojen dediğimiz bebekte anomali yapma potansiyeline sahip bir dış etkene maruz kalırsanız ya hep ya hiç kuralı vardır ilk 8 haftada. Yani eğer böyle bir teratojenden bebek etkilenecekse o zaman etkisi letal olur. Yani bebek genellikle kaybedilir. O gebelik üzerine olumsuz etki yapar ve devamı gelmez. Etkisi olmazsa da hiçbir şey olmadan devam edecektir. Bu genellikle bu şekildedir. Olumsuz ilaçların etkileri kronik kullanımlarda ortaya çıkabilmekte. Yani uzun süre yüksek dozlarda ısrarla kullanılması, özellikle organogenez dediğimiz ilk 10 haftalık süreçte kullanılması anomali riskini elbette ki arttırır. Ama kullandığınız bir ağrı kesiciden veya üst solunum yolu için aldığınız diyelim bir antibiyotikten herhangi bir zarar görmezsiniz. Tabii ki bunların hiçbiri kesin %100 bilgi değildir. Her vaka kendine özel değerlendirilir ve hiç kimse size bir şey olmayacağına dair de bir garanti veremez.